Biz sana o
Plus
Marked a vehicle.
zaman işte.
şu buggy'i alalım mı Plus?
Abi UMP'de 35 mermi
Bug'im var benim.
Benim ikimiz gibi gerek
var.
Tamam.
en
Karşımda 4 kişi var.
Tüm alırız
azından.
Kişi başı 7 mermi yapar oğlum.
lootlayayım.
<laughs>
<laughs> Az mı?
İmkansız abi.
<laughs>
Uzun hızlı var burada.
Marked a location.
O da olur.
3 yelek
M4'le
I got
işaretledim.
Scar alırım.
supplies.
Benim işaretimde bak
4x mi? Aşırı abi.
Hmm. Ne abi?
4x de veririm gerekirse sana. Bak benim işaretlerimde 3 yelek var, çanta var, şey var, Scarlet var.
Ben alırım bir çeleği ya.
Ben buldum ya onu.
Hani dikkat edin yani, çıkar oradan. Bir Scar daha işaretleyeyim ben size de ne olur ne olmaz.
Enemies ahead.
Ana
Hangi bug'i alacaksın?
Tamam abi.
düşman görüldü attı beni.
Sağdaki.
O buggy'yi sen alsana, ben buna benzin basayım.
I got supplies.
Tamam.
Ulan ne miniymiş be, lazım olsa çıkmaz.
Ben yeleği alayım direkt. Hücum yeleği neredeymiş? Okey.
Bana M4 ısmarlayacak kimse yok değil mi?
Ben atabilirim.
Var abi.
Aha buldum buldum vallahi buldum.
Geliyorum.
Scarlet var bende. Almak isteyen varsa alsın.
Tamam.
Bende de Scar var.
6x var
I got
Yeleği...
burada.
Güzel oldu ya.
supplies.
Ha. Yeleği sonradan benim adı.
Ha.
6x'i kim alacak?
Al kanka.
Al al al.
Sende kaç var? Sende 4 mü var?
Yok ki.
Yok mu? Evet, tamam. 4'ü olan varsa ben alırım, 6 atarım.
Dördüm var. Aha M4 var, gel gel.
3 var.
Gel M4 var.
I got supplies.
Buldum abi M4 burada.
<clears throat> Bak biz bulduk abi.
M4 lazım olmayan varsa çift tamam çift M4.
Ben alacağım.
Aa, okey. Mini almam lazım.
Abi alan kapanıyor. Çıkalım istiyorsanız.
Çok acele etmiyorum abim ya. Şey alsın da.
Tamam.
Alsın.
Siz iki bagele gidin o zaman abi.
Bak benim şurada aracım var.
Ben Serhan'la gelirim arkaya.
Beni ona bırakıversen.
Gel abi bırakayım seni.
6x'i nereye bıraktın kanka?
Evin içinde kanka. Bak bekle, alt kattaydı.
Burada mı?
Bakayım. Bakacağım. Burada olması lazım 6x'in ya. Ya bu ev ya öbür ev alt kattaydı. Şu evde büyük ihtimal gel.
Tamam kanka.
Ha burada gel.
Al bunu.
Geldim.
İki tane var.
Aldım abi.
I got supplies.
Bize doğru çekse bari.
Teşekkür ederim.
Yukarı çekerse sıkıntı aynen.
Evet. Güzel.
Çocuklar çıktınız mı?
Biz çıktık beyler.
Aracın var mı Serhan?
Var var.
Herkesin aracı var.
Lan chat'i okuyordum.
Direkt içine mi gireceğiz abi?
Nereye gelmişim?
Alan kapandı, haberiniz olsun bak.
Evet evet.
Biliyorum biliyorum.
Bizim evlere mi oynasak direkt solüstü abi?
Aşağıya da atarsa ne yapacağız?
Yani ben yorum yapın abi.
Hmm.
O ben aşağı diyorum. Yo, yukarı diyorum ben ya.
Ben
Yo.
Rozhok'tan sonra Vista kapatacak diye düşünüyorum şu an.
Bence bu burada kalalım.
Bu tarafta mı? Nerede?
Sol üçlü dolu bak, sol üçlü dolu.
Sol dolu, sol dolu, dolu.
Arabalar var solda.
Tamam gelin o zaman şu şeylere gidelim, buradan rotasyon atarız. Gel benimle, beni takip et.
Tamam geliyoruz abi.
Bak bunlar iki takım, iki takım kill çekeriz.
Fightlıyorlar. Fightlıyorlar.
Girelim mi?
Bence bakalım taşların
Girelim değil de uzaktan kill çekelim.
Tamam kill çek, sıkıntı yok, sıkıntı yok bak.
oradan bakalım aynen.
Elimden gelince bakıyorum şu an.
Ben biraz daha yaklaşacağım.
Bug'in içinde.
Marked a location.
Göremiyorum kimseyi ben. Kimse yok şu an benim görüş açımda.
Ben de var açı.
Ben gördüm biri şunun içinde ama bize şey yok.
Marked a location.
AK atıyor.
Dikkat edin KNT'si var.
Hani harbiden katil.
Görmüş bunlar bizi. Ay
Adamlar
Skopun
ne vurdu sana?
fightlamıyor o zaman.
ne Leroy? Altı kullanabiliyorsun, alsana altı yanına.
Ey, alana gidek mi?
Ha,
Lan arkası geldi Leroy.
Arka geldi.
Yattım.
ne? Smoke atsana.
Bekle, sıkıntı yok. Smoke atıyorum.
Bırakacağım diye bana. Şey evlerde Seren tam Seren supportluyor bizi.
Watch out!
Çok sıktım, çok sıktım.
Ben şey aldım, tepeyi aldım, tepeden deneyeceğim çocuklar.
Scope attın mı Leroy?
Hayır.
Bana atar mısın?
Attım.
Ben direkt gideceğim buradan. Ama Natix'i de görecek.
Kit basayım da aynı anda çıkalım bekle.
Hı.
O tek kişi mi orada? Kafalayalım mı onu direkt?
Yo, iki kişi abicim.
2 2.
İki kişi burada.
Enemies ahead!
Çok vurdum. İçeri kaçtı. Tamam.
Seni arka görmüyor musun Natix?
Kaldırdı mı Flav seni? Natik sana oynuyorum ama ben kafa atacağım sol sağına.
Kaldırdım ben, kaldırdım.
Senin sağına, tamam mı?
Tamam birlikte atın. Furkan sen de at.
Tamam.
Gidiyorum.
Direkt içeri girme oynamayın da.
Ben bakıyorum o zaman. Siz kafalayın.
Acele etme. Bombam yok. Bombam var mı abi?
Var bir tane, beni koruman lazım sadece.
Buraya bombayı açmamız lazım.
Ben de atıyorum kafa.
Bakıyorum.
Seren bak kanka aynen. Biri soldan çıkıyor dışarıya. Görmen lazım onu.
Biri balkonda, biri balkonda.
Tamam. İçeri girdi o da.
İçeri girdi.
Çatıda mı abicim?
Çatıda şu an gözükmüyor.
Bomba nerede?
Çatıyı tam göremiyorum.
Bombayı atmıyor abi ya.
Ne? Sakin. Çekmeyin.
Bombayı bırakmıyor elinden.
Ben almaya geçtim.
Altılar.
Al.
Bomba yemememiz lazım buraya.
Çatı gözükmüyor bak, haberiniz olsun.
Yok, yok.
Tamam, geri çıkacağım ben direkt buradan Leroy.
Onlar bilmiyor burada olduğumuzu bence.
Kanka ben şu buggy ile aman
Ay.
Tamam ben cover'dayım.
gelebiliyor musun?
Bir bomba daha atıyor.
Tamam.
Cover'dayım, cover'dayım.
Tamam sorun yok. Al Leroy'u sen.
Alacağım, bir bomba daha atacak çünkü.
Bomba geldi bir tane daha. Bunu tutturamadı.
Smokladım, sokamaz herhalde oradan. Molotof atıyor.
Bana gelmedi.
Arkanda Flaz, dikkat et, çok geri çıkma bir tane.
Tamam.
Prefire atıyorum da.
Tutturamadı. Çatıda.
Alt katına birimiz girse oynarız.
Diyorum camları sisliyorum. Bir dakika. Sis adı atılmıyor ki. Bir dakika. Atmayı deneyeceğim.
Ben altlarına girdim bir tek. Merdivende çocuk.
Tamam, merdivene bomba atacağım.
Geliyor mu? Geliyorum.
Mole attım ona bir tane.
Dikkat et Natik.
Tamam bir nak.
Helal.
Hello.
Helal. Molotof var merdivende.
Merdiven nak, merdiven nak.
Merdivende molotof var. Bir dakika abi.
Çatıda çatıda çatıda.
Tamam ben çatıyı koruyorum.
Tamam dur sakin.
Çatı dışarıdan bekliyorum. İçeriden girin oynayın ya.
Patlatıyorum.
Tamam
Bomba çekti.
Patlatıyorum.
Bomba çekti onu.
tamam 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 oynayın. Çatıya atabilirsin.
Bomba çekti bekle.
Çatıda kimse yok bizden.
Patlattım.
Bomba attı.
Eline sağlık bir tane.
Helal.
Hayır hayır kill gelmedi.
Hı.
Aldı.
Ha gelmiş. İki.
Öldü öldü öldü.
Aa
Geldi geldi.
Öldü.
ikilermiş lan.
Öldü.
Abi patlattım.
Hı hı.
Ben şey oldu hani kili çekti sandım yanlışlıkla.
Buradaydı ama.
8x var burada abi.
I got supplies.
<clears throat>
Tamam.
Öyle emesi var ki bombayı çekiyorsun ya, bırakmıyor elinden abi.
Dördü sen mi aldın şey Leroy?
Hayır ben scope almadım. Hayır hayır.
Attım kanka ben. Aldıysam oraya attım. Bak burada.
I got supplies.
Bakayım. Burada, tamam.
Ne durumdasınız çocuklar?
Ben iyiyim.
Kaç kill var?
Ben de iyiyim.
İyi abi.
İki olması lazım.
0.
2. Yani 1-1.
Bir bende. Bir bende.
Toplam 1-1.
Okey.
Alan en sağa atmış. Gelin benimle. Rotasyon atıyorum.
Ben de sağdan çıktım direkt.
Evet hadi bir win spamı yapıştırın bakayım.
Patatese vuralım mı Serhan?
Ay.
Gel benimle. Halledeceğiz şimdi.
Buggy var abicim, bunu alabilirsin. Lorke lorke.
Oo geri attı.
Beni de geri attı ya, aynı problem bende de var.
Ben Toros'la oynayacağım abi.
Tamam sen bilirsin abicim.
Fullledim bunun benzinleri de. Oh mis.
Ay çocuklar bence bunu şeye çekecek diyorum ben ya, Tokilere.
Bakayım.
Bakalım abi. Tepede
Aha.
Çeker.
oynarız.
Şey patatesin oralarda oynarız bence.
Kanka şu Tokilerin üstündeki yerlere çıkamaz mıyız?
Bence patates daha mantıklı gibi.
Tamam.
Okey.
Patatesi çıkalım.
Çünkü sağa doğru atarsa hızlı çıkarız.
Geliyorum ben.
Bence. Tokilere her türlü gireriz ha.
Bence de tepeden aşağı oynaması daha kolay olur ya. Patatesle oynayalım ilk önce.
Aha.
Adam var.
Nerede tam olarak?
Yo, adam yok. Adam olsaydı ölmüştü.
Oğlum bir karar ver lan.
Ben bu olduğum kısımda kimse yok.
Tamam.
Abi şey.
Alan kapanınca kadar bekleriz.
Bir şey geçti.
Heh.
Bir şey geçmiş gibi oldu da o yüzden doluymuş bak.
Burada da dolu dolu dolu. Bura en üst dolu, en üst. Bura boş, en üst dolu. Bekle, acele etme. Bombanız var mı beyler? Bomba çekin.
Bilerek gidiyormuş gibi yapıyorum.
Arkadan burada oynayalım ya. Bir tık da zorlamazlarsa oynayalım.
Çıkayım mı ben de buradan?
Görüş açım yok burada.
Bakmaya çalışıyorum. Bomba atın beyler.
Yok, çok az vurdum da.
Bir dolanayım, ikiniz rushlayın olur mu?
Da keyfine bak abicim ya.
Hayır bence
İşaret yukarıda 3 3 3 3 var.
bak kalabalıklar, biz low'dayız.
Direkt vururlar seni, dikkat et. 3 kişi yan yana yatıyordu.
Rushlarsak ölürüz buradan. Buradan orası rushlanmaz şu anda.
Bir göremiyorum yani orada.
Yok göstermiyorlar hiçbiri.
Hı. Göstersin.
Hiçbiri göstermiyor çocuklar.
Bak bana bomba geldi. Ben buradan çıkacağım, ben bomba yemek istemiyorum.
Abo.
Biri en sağ açılmış.
En sağa kaçılmış.
Vuracağım o sağdakini.
Gel gel gel. Helal.
Helal.
Nereye lan?
İşaretinde var ya.
O da bayıldı, o da bayıldı. Gel
Oynayın
Tamam gel
buraya.
yukarı.
benimle.
Yukarı yükselin. Yüksel.
Sağdakine. Sağdakine oynayalım.
Yükselin.
Kim geliyor benimle?
Yüksel biriniz geçsin orada.
Geliyorum, geliyorum.
O da nak. Bir kaldı, oyna.
Gel.
Kaya kaya kaya.
Enemies ahead.
Kaya son bir. Oynayın oynayın. Ben acele etmeyin. Elinize sağlık.
Tamam öldüler.
Öyle öyle.
Güzel oyun çocuk. Alan bizde, Toki'lerde. Biz bir tık daha öne yaklaşıp bekleriz. Toki'den çekmesini. Çekmezse Toki'de oynarız, tamam.
Tamam abi.
Tamam abi.
Hı.
Elinize sağlık. Güzel oyun.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Furkan arabam uzaktaydı o yüzden. Buggy aldım.
Yok sorun yok.
Ne oldu ki? Ne oldu Natix?
Ne abi?
Abi bir şey olmadı. Şey
Araba
Bir şey beraber aynı araçta
Furkan'ı
uzakta değil mi?
gittik ya.
Abi şey yapalım mı? En soldaki Toki'ye kafa atalım mı direkt?
Şu an değil, şu an değil. Bu alan oradan çekebilir abim ya.
şuradan buradan oynayalım bir. En son.
Bir şey diyeceğim ya. Ben Cihan abi seninle gelebilir miyim? Benim aracın canım çok az kalmış.
Olur olur.
Bomba ata ata almışlar canım.
Benim araçta kalmadı oğlum. Benim araçta öyle bir şey yok ki.
Harbi mi?
Tabii.
Bunların araçları vardır illa ki. Ben şu arkalara bakacağım.
Onlara bakacağım.
Araç sağ.
Araba geldi araba.
Solunuza açılıyor, dikkat edin.
Aşağı iniyor. İndi.
İniyor mu? Tamam.
Evet.
Yok mu abim araç ya?
Bir buggy var, o da bende şu an galiba.
Burada Tesla var. Tesla var burada.
Tesla'nın canı yok işte.
Marked a location.
Duman çıkıyor.
İyi tamam o zaman gelin bana.
Natix beni al, beni al. Gidelim.
Şu
Koşarak
Aman abi.
aşağı üst buralardan kimse bakmıyor.
gelir ya, alan çok vurmaz zaten. Burada kalabiliriz
Abi şu
Kimse göremiyor.
abicim. Şurası çok iyi.
Enemies ahead.
tepede durayım.
Sağ ses var.
Sağa dikkat et.
Uçakmış.
Marked a location.
Uçakmış.
Sağa dikkat et abi.
Şu sağ kayada oynayabiliriz senle istersen.
Enemies ahead.
Açısı iyi.
Sen geç abi oraya, ben kalayım. Ya da geliyorum.
Ben bu arabayı en
Bekle bekle bekle.
I'm out.
son cover yapacağım en son, tamam mı?
Need ammo.
En gerideyim.
Okey.
Hani bir yere çekip patlatacağım. O yüzden önden gitmiyorum şu an. Bekliyorum en arkada. Alanı bekliyorum.
Tamam. Bura boş gibi ha.
Marked a location.
Aynen oralar boş gibi.
Araba
Watch out.
Boş boş.
geliyor sizin oradan. Sizin oradan arabalar geliyor.
Nerede?
Markımdan sağdan. Sağda sağda.
Tamam.
Watch out.
Aynen buraya doğru geliyor ama
Kanka şu an yok, göremedim.
arada kaldı onlar.
Geldi.
Size doğru geldi.
Pilleri başkası aldı.
Oynayalım mı oraya?
Ağacın arkasında adam var mı?
Tepe görebilir.
Bilmiyorum.
Bomba atabilirsin onun içine.
Bomba attım bir tane.
Sağda yok ama solda var. Burada var.
Bombam tamam.
Hı. Deme bana.
Yere yapmış sprey atıyor.
Yemiyor kimse.
Burada ağaçta, bu ağaçta.
Bug'in arkasında, bug'in arkasında.
Aa, sesi alıyorum lan. Ayak sesi var lan.
Bak kanka orası bana vuruyor. Burada şu an. Bir şeyin içinde. Nak o nak.
Nak.
Nak oyna oraya.
Bir kişi daha var, gel. Kayada. Burada.
Marked a location.
Öldü.
Eline sağlık.
Arkası vurdu. Bura vurdu bura.
Watch out. Watch out.
Arkadan araç geliyor. Durdu.
Watch out.
Sağa dikkat et.
Cover'dayım ben. Sıkıntı yok. Acele etmeyin.
Sis atıyorum. Kime yakın?
Ben Natix yakın.
Red çıkabiliyor mu? Natix. Natix.
Kanka bir dakika. Sis atacağım.
Alan gelecek, dikkat et abicim.
Bana bak, ben güzel yer yaptım buraya, gelebilirsin ben.
Acele etme.
Bir dakika.
Aşağı canı bir.
Tamam abi, acele etmiyorum, geleceğim.
Beni sağ alt gördü bu sefer abicim.
Tamam.
Leroy'un yanına oyna.
Ya şurası mı?
Watch out.
Natix solun görüyor abicim, dikkat et. Aynen açın yokmuş, tamam. Sağında bir tane kaya orada oynayabilirsin Natix sağında. Aynen bir tanem.
Buggy geldi bana. Buggy geldi altına.
Marked a location.
Bu bayıldı.
Kil aldı.
Marked a vehicle.
Bitirdim.
Eline sağlık.
Ses attım sağıma. Sol aşağısı hala var beyler.
Evet.
Alan bende değil, arabam yok.
Araç var mı bizim yukarıda kalanlardan?
Abi hayır yok.
O zaman vura vura oynayacaksınız ya.
Sanırım araç yok.
Önünüze. Leroy'un
Evet.
Sisliyor
soluna doğru.
Watch out!
hala burayı.
Kaç tane smoke'unuz var? Benim bir tane smoke kaldı.
Oynarsın sen Leroy her türlü alanla birlikte ama acele etme.
Benim yok. Benim de bir.
26 saniye.
Sol aşağı bir sislemek için çıkmıyor. Ben gelebilir miyim size?
Sağ savaşta bak Leroy, kill çekebilirsin. Sağa baksana abi. Aynı oraya.
Evet.
O sağa çıkmış
Watch out!
Şurada hepsi bak.
ister.
Sol aşağı dikkat edin bak, orayı görmüyorum. Benim açımda değil.
Koşacağım. Yapacak bir şey yok.
Ya onlar alanın içine doğru girdi ya abi. Doğru koşturmayayım diye sola doğru şöyle.
Alanla birlikte koş istersen. Acele etme Natix'e.
Hı hı, öyle yapacağım.
Sen çünkü sağın serbest, sağın serbest. Senin solun şey. Sağ aşağıya indi çünkü.
Alan geliyor ve hızlı geliyor ya.
Çok hızlı ya.
Gidin geçin geçin koşun abi. Koşun koşun.
Koşarken yetişemiyorum.
Natix'in oraya oynayın.
Bu altımızda adam var.
Watch out!
Yetişmedi benim için.
Ay burada.
Yetişti.
Marked a location.
Evet.
Çok kalabalık kanka.
Çok kalabalık bunlar.
İmkansız imkansız.
Ah bir bombam olsaydı oraya var ya.
Abi, direkt bomba at oraya.
Direkt ağacın yanındalar mı?
Aynen 2-3
Evet.
Evet evet.
tane bomba at kal sende.
Bombam yok.
Yok mu?
Gördüm. Bombam yok.
Bekle onlar çıkacak.
Son kite kadar oyna ya.
Son kitimi basıp oynayacağım direkt. Girebilir miyim acaba? Girerim.
Yattın oraya. Eline sağlık, eline sağlık, eline sağlık.
Tam yatmıştım.
Eline sağlık.
Beşinci iki, ulan herkes ikişer kill almış hasarlar. 2, 4, 6, 8. Elinize sağlık. Maç güzel.